Ee, sevgili arkadaşlar, test okulun fonksiyon fasikülüyle dersimize başlıyoruz. Hemen boşluklardan başlayalım. A ve B boş olmayan bir küme. A'nın her elemanını B'deki bir ve yalnız bir elemanla eşleyen ilişkiye fonksiyon denir. Fonksiyon denir. F A'dan B'ye bu şekilde gösterilir. Genel olarak bunu kullanacağız. Böyle de gösterilebilir. Buradaki e, sizden cevap istiyorum burada. A kümesine F fonksiyonunun nesi denir? Bir şey kümesi.
Tanım.
Tanım kümesi. Tanım kümesi. B kümesine çok dikkatli cevap verin. B kümesine F fonksiyonunun değer kümesi
D.
Değer kümesi.
denir. Güzel. Değer kümesi denir. Tamam. Ee, burada bu boşluktakini şöyle anlatmak istiyorum. Bir saniye. Yani değer kümesi, görüntü kümesi aynı şey değil, tamam mı? Olayın esprisi bu. Ben bunu zaten diğer videoda açıklamıştım. A kümesi tanım kümesi eyvallah. B kümesi bir, iki, üç, dört değer kümesidir. Ama görüntü kümesi nedir? iki ve üçtür. Görüntü kümesi her zaman değer kümesinin alt kümesidir dedik. Buradaki e, örneklere bakalım. Zaten çözülmüş bunlar ama bir daha üstünden geçelim. Hangisinin A'dan B'ye fonksiyon olduğunu bulalım demiş. A şıkkı A, B, C elemanları dolu mu? Dolu. Bir ve yalnız bir elemana gitmiş mi?
Evet.
Evet. O zaman A fonksiyondur. Yani burada biz e, çok tekrar düşmek istemiyorum. O fonksiyon tanım kümesi ders bir ile alakalı çocuklar anneler olayı vardı ya. Yani çocuklar boşta kalamaz. Bak boşta kalmış. O yüzden fonksiyon değildir. Mesela C şıkkında bir çocuk iki anneye gitmiş olamaz. Bu fonksiyon mudur? Fonksiyondur.
Evet.
Üç tanesi aynı anneye gidebilir. Bunlar üç tane kardeş diye düşünüyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün aslında şu fonksiyona değer bulma. Asıl önemli olan yer burası. Fonksiyona değer bulma. Ee, Berkeciğim biraz daha sola doğru şey yap. Orada sen de çıkıyorsun kadrajda. Heh, tamam. Şimdi bak bir tane fonksiyon makinesi olduğunu söylemiş. Fx eşittir üç x eksi iki. X'ler giriyor. Fx yani üç x eksi iki çıkıyor. Yani çok böyle kafanızda karmaşıklaştırmaya gerek yok arkadaşlar. Bu konu çok basit bir konu. Yani giriş kısmı çok basit. Yani fx eşittir üç x eksi iki ise f'de iki kaçtır? E, x yerine iki yazarsın. altı eksi ikiden dörttür. Mesela fx eşittir üç x eksi iki. F'de on kaçtır? on yazarsın. otuz eksi ikiden yirmi sekizdir. Devam edelim.
Ee, böyle bir Venn şeması yapmamış da böyle demiş. Yani üç eksi ikiye gidiyor, beş bire gidiyor, yedi üçe, sekiz de dörde gidiyor. O zaman f'te üç kaçtır? Eksi ikidir. F'te beş kaçtır?
Bir.
bir. F'te yedi üç.
Üç.
F'te sekiz dört.
Dört.
Bu kadar basit. İşlemi yapmıyorum. Geldik buraya. Fx eşittir x kare artı üç x eksi bir. Aşağıdaki değerleri bulalım demiş. E, x yerine iki yazacaksın. X yerine iki yazdığım zaman f ikiyi sorduğu için ikinin karesi dört artı üç kere iki altı eksi bir. Yani dokuz. F'te eksi bir. X yerine eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi bir. X yerine eksi bir yazdım. Eksi üç eksi bir. bir eksi bir gitti. Eksi üç cevap. F'te sıfır, x yerine sıfır yazıyorum. sıfır, sıfır, eksi bir. Gayet kolaydı. Örnek dokuz önemli. Fonksiyonun görüntü kümesini bulalım demiş. Fonksiyonun tanım kümesi bu. sıfır, bir, üç. Görüntü kümesini bulalım. Yani biz e, şuna alışkınız ya. İsterseniz şöyle gösterelim. Tanım kümesi sıfır, bir, üç. İşte bu fonksiyon işlemiyle sıfır nereye gider? Yani f'te sıfır kaçtır onu soruyor. X yerine sıfır yazarsan f'te sıfır ikidir. F'te sıfır ikidir. F'te bir kaçtır? X yerine bir yazarsam eksi üç artı iki eksi birdir. Yani f'te bir eksi birdir. Yani bu çocuk bu anneye gitmiş. X yerine üç yazarsam eksi dokuz artı iki eksi yedidir. Yani şu sağ tarafta oluşan şey bu değerler görüntü kümesi oluyor. Görüntü kümesini de G harfiyle gösterdik. Devam edelim. onuncu örnek. R'den Z fonksiyonu her bir doğal sayıyı beş katının beş, yedi fazlasına eşliyor demiş. Yani burada fonksiyonu sözel olarak ifade etmiş. Her bir doğal sayıyı beş katını yani beş x artı yediye eşliyor. O zaman fonksiyon buysa f'te iki kaçtır? F'te iki x yerine iki yazarız. on yedi. F'te yedi kaçtır? otuz beş artı yedi kırk iki. Görüntülerini bulduk. Az önce on birinci soruda biraz takıldık. Zaten bu videoyu çekme amacımız da o oldu birazcık. Yani eve gittiğin zaman tekrar edebil diye. Şimdi bak bu soruda farklı olarak ne yapmış? F A'yı vermiş, A'yı sormuş. Yani anneleri vermiş, çocukları sormuş.
Fonksiyon da vermiş. Bu fonksiyon altında bu fonksiyonla beraber bu sıfır şey pardon eksi üç, bir ve beş nereden gelmişse onu bulacağız. Yani hemen fonksiyonu eksi üçe eşitliyorum. iki x eksi üç eşittir eksi üç. X eşittir sıfır. Yani sıfıra gerçekten iki x eksi üç fonksiyonu uygulayınca eksi üç olur. iki x eksi üçü bire eşitliyorum. iki x dörtten x eşittir ikiye. beşe eşitliyorum. sekiz, ikiye böldüğüm zaman dört. Yani sana görüntü kümesini verdiği zaman fonksiyonu görüntü kümesinin elemanlarına eşitliyorsun. Bulduğun x değerleri tanım kümesidir. Yani x tanım kümesi, fx görüntü kümesi. Bu kadar basit. Geldik örnek on ikiye. Fx fonksiyonu x artı bir bölü x kare artı iki demiş. Bu değerleri bulalım. Ne var ki bunda? X yerine sıfır yazalım. X yerine sıfır yazdığım zaman bir bölü iki. X yerine eksi bir yazalım. Eksi bir yazınca eksi bir artı bir sıfır. Paydamız üç. sıfır bölü sayı sıfırdır. F'de bir, x yerine bir yazalım. iki bölü üç. Budur. Geldik. Ha bak örnek on üç biraz, bizi birazcık daha böyle işin içine çekmeye çalışıyor. Yani üç x eksi iki. F'de a kaçtır? X yerine a yazıyorsun. üç a eksi ikidir. F'de a üç a eksi ikidir. Yani bu fonksiyon ne yapıyor? İçindekini üçe çarpıyor, iki çıkartıyor. üçe çarpı iki çıkartıyor. O zaman f'de x artı bir nedir? üç çarpı x artı bir, paranteze dikkat, eksi iki. Yani üç x artı üç eksi iki. Yani üç x artı birdir. F'de iki eksi x. iki eksi x'i üç ile çarpıyorum. iki çıkartıyorum. Eksi üç x artı altı eksi iki. Yani eksi üç x artı dörttür arkadaşlar. Devam ediyorum. Yoruldum mu belki? Fx iki x artı beş. F'te m eksi bir yedi ise m kaçtır? Evet, bunu da çözelim, bir mola verelim. Ee, F'te m eksi bir yedi. Fonksiyon ne? İçindekini iki ile çarpıp beş ekleyen bir fonksiyon. O zaman m eksi biri iki ile çarpıyorum. beş ekliyorum. yediye eşitliyorum. Gerisi işlem. iki m eksi iki artı beş eşittir yedi. iki m artı üç eşittir yedi. iki m eşittir dört. M eşittir iki. Zaten bize onu sormuş. Evet, burada ufak bir ara veriyoruz.